Varmış.
<laughs> Toki. Toki.
<laughs> Vallahi burada Toki varmış.
Toki. <laughs> Toki.
Evlere bak evlere. Toki'nin içinde de yatıyor biri.
Toki. He. Toki'nin birini kırdılar da Toki'yi yaptıracak, geri müteahhite verecek.
Oo, şunu kırmışlar.
<laughs> Bak şuna bak şuna. Bunun boynunda enfeksiyon vardı. Ayağa kalkamıyordu.
Hmm.
Hey, ne oldu lan? He. He. Selam dur. He. <laughs> Şuna var ya. He. He.
Çekilin altından. Tekerin altına ne girecekler diye korkmuyor değil mi?
Girmezler.
Vallahi ben korkarım da.
Çok şükür sular bitmemiş.
Biliyor musun?
Hmm. Durumu derken yine yenilerim abi de.
He.
Ee, şey.
Gelmişler ince lan.
Gece geç vakit geldiydim. Gel bakayım. He.
Hmm.
Gel bakayım gel. Onlar biliyorsunuz değil mi? O çok susayanlar. He? <laughs> He. He. Bak misafirimiz gelmiş bak. Pavlike, Mini, Almanya. Ha. Ha. Şimdi abi bak.
Hortum kısa geldi.
Yok onu çekeceksin.
Ha, bunu mu çekeceğiz?
Hı.
Ha, yeni su.
Tabii.
Gelin bakayım gelin.
Ha. Aç o süner abi. O ilk defa dolduruyor da o yüzden. Dur bir daha dökeyim.
Ha. Dur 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 dur. Suyu boşaltmıyor.
Hı. Hı.
Temiz nereye?
He. Ne yapıyorsunuz? Ha. Hatırladınız değil mi bunları? Burada yatıyorlar. Heh, gel. Gel gel ne oldu gel.
Gelin bakayım. Gel. Beğenmedi senin olmamış ha.
Çok şükür buraya pek gelmiyorlar.
Ha, sen, sen nereden çıktın lan?
Gel. <laughs>
Gel gel gel. Sormaz mı sen? Gel sen suya sok.
<laughs>
Korkma korkma. Gel.
Yok içmezler. İçmezler çünkü şey, daha geldiğimizde vardı ya su.
Daha yeni şey yapıyordu ama.
Ne arıyorsunuz? He? Yaş mamayı yiyorsunuz he?
Şunu korkutmuşlar bayağı.
He?
Küçükleri korkutmuşlar bayağı.
İlk geldiklerinde şey. Yok öyle şey değil bak.
Oo, dövüş kavga var.
Isırdığında falan değil bak.
Dövüş kavga var abi.
Yok yok yok. Gel bakayım, gel gel buraya.
Siz neyi paylaşamadınız? Dur dur.
Hı. Hı.
Hı.
Hı. Hı. <laughs>
Sen ne istiyorsun lan? Ne istediğin belirsiz.
Siz niye kavga ettiniz lan? Hı.
Oo, bak şurada yaralanmış. Yeni mi olmuş gibi?
Hani? Hangisi?
Şu an arka taraf şurasında.
Ha oluyor bunlar ufak tefek abiler.
Kuru mama yiyemiyor mu yavrusu?
Yer yer yer.
Bir şey istiyor da.
Yok yok yer. Mama öyle kötü değil abi. Mesela şöyle göstereyim. Bunların yiyebileceği en iyi mamadır bu. Şuna bak, altın sarısı gibi.
Hmm.
Şuna baksana.
Hmm. Evet, bu mama biraz yaş, yaşlar ya karıştırmışlar.
He, bazen görüyoruz. Tabii tabii tabii. Çok güzeldir mama. Küçüklerinde, büyüklerinde, bebeklerinde rahat rahat yiyebileceği bir mama.
Hmm. <laughs>
Ee, Yusuf abi.
Bayağı da kavga
Evet.
Ne oldu, ne oldu?
Böyle yeni biri gelince
Ağzında diş de kalmamış yaz. Tamam, kim patron? Patron kim? Tamam. Ben de avlayayım diyor. Bunlar havlıyor diyor, ben de avlayayım diyor.
<laughs>
Gelin bakayım bir resminizi çekeyim sizin, gelin. Gel.
ne yapıyorsun? Hı?
Dur lan.
Hı. Gel. Gel. Hı, neresi bu? <laughs> Beni mi yiyeceğiniz? Gel bakayım. Ne yapıyorsun?
Niye korkutuyorsun kızım? He? Niye korkutuyorsun? He? Niye havlıyorsun?
O erkek mi? O herhalde ben şeyim diyor yani.
Ee, böyle biraz şey, na, şeydir, nazlımdır böyle.
Patronum benim diyor. Hmm.
Yok kızım bir şey yapmadı, bir şey yapmadı ki.
Gel gel çengileme bana gel. Bak bu nasıl akıllı.
<laughs>
Gel.
Heh. Bak bu da hiç değmeden şey diyor bak. <laughs>
<laughs> Şunda şunda bir anormallik var şu karada. Ne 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 gel. Bak ne bağırıyorsun hemen, niye bağırıyorsun? Bak bu nasıl akıllı duruyor. Sen niye akıllı durmuyorsun? Hı? <laughs> Akıllı sen de. Sen biraz delisin belli. Heh. Hanginiz akıllı hanginiz deli? Şu senden akıllı aslanım. Sen boşuna şey yapma. <laughs> Dur lan dur. Baba anneniz geldi. Ananız geldi ha.
Ya analar değil. <laughs> Bunlar herhalde üç kardeşlermiş abi.
Şuna bak hele nasıl yaptı. Dur lan. <laughs> Oo, nasıl büyük şu ha. Dur onun üstüne niye çıkıyorsun sen?
Çok susamışlar, çok susuz kalmışlar bunlar. İkisi.
Nasıl içiyor?
İkisi yanmışlar.
Tamam. Bir şey yok. Sen de içmene devam et. Bir yavru hiç gelmedi. Dur bir de onu seveyim. Üveyden mi oldu o? Dur onu da sevelim. Gel. Korkma gel gel. Bak kuyruğu şey yaptı gidiyor. Gel lan. Yabancı. İyi buradan pek araba maraba geçmiyor herhalde.
Yo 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 geçmez geçmez.
Hı.
Normal kullanılan bir yol değil.
Evet iyi işte hayvanlara iyi bir yer olmuş burası. Şunlar falan bir şey çıkarmıyor herhalde.
Neyler abi?
Şunun şu yan taraftaki evdekiler.
Yok, belediyenin zaten orası.
Ha, belediye mi? Şurada ev gibi.
Hı. Ne yapıyorsunuz? Gel bakayım. Gel, korkmayın. Benim ben. Yasin. Gel. Öncekini tanımıyorum. Gel. Bebek nerede? He? Bebek nerede?
Bebek yok orada. Beni götürün mü bebeğe? Yazık, o beni tanımıyor. Gel. Hmm. <laughs> Geliyor ya, inşallah gösterir. Yani tek üzüntüm şey, oradaki kabı da almışlar. Anladın mı? Yani kap orada olsa. Nerede bebek? He? Bebek nerede? Götürün mü beni bebeğe?
Dur korkma. Bu tarafa gideyim bakalım. Kaplumbağaya demişler ki bu yolu kaç günde gidin demişler de. Üç günlük yola beş gün demişler. Ya niye beş gün demişler de. Yoldaki onun bunun çocukları var demiş. Ne olur ne olmaz demiş, biliyor musun? Kim denk gelecek demiş. Şaştığımdan iniyorum. Gel. Bu neyle? İnşallah buralardadır. Gel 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 gel.
Gel. Gel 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 gel.